Koronavirüs COVID-19 hakkında bilinçlendirme eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimde koronavirüsü tanımak, ondan korunmak ve salgınla mücadele etmek için yapılması gerekenleri öğreneceğiz. 2019 yeni koronavirüs nedir? Koronavirüs, 2019 yılı Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan bir dizi zatürre vakası ile birlikte hayatımıza girdi. Vakaları inceleyen bilim adamları, bu hastalığa neden olan virüsün daha önce tanımlı olmayan bir virüs olduğunu belirledi ve bu virüse 2019 yeni koronavirüs ismini verdi. Koronavirüsler, hayatımızda karşılaşmamızın çok olası olduğu büyük bir virüs ailesidir. Korona adı Latince'de taç anlamına gelir ve şekil itibariyle bir kral tacına benzetildiği için seçilmiştir. Bu içerikteki amacımız şu ana kadar koronavirüsler hakkında bildiklerimizi ve yapabileceklerimizi özetlemektir. 2019 yeni koronavirüs hayatımıza henüz girdiği ve hakkında detaylı bir bilgiye sahip olmadığımız için virüsle ilgili bilgilerin gelecekte değişebileceğini göz önünde bulundurmamız gerekir. Koronavirüsler, solunum sistemi hastalıklarının yanı sıra sindirim sistemi hastalıklarına da yol açabilirler. Solunum sisteminde nezle ya da zatürreye neden olabilirler. İnsanların çoğu bu hastalıkları hafif bir şekilde atlatırken, bazı koronavirüsler ciddi hastalıklara yol açabilir. 2003 yılında Çin'de ortaya çıkan SARS virüsü ve 2012 yılında Suudi Arabistan'da ortaya çıkan MERS virüsü ciddi hastalıklara yol açan koronavirüslerdendir. 2019 Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan yeni tip koronavirüs, Mart ayı itibarıyla dünyanın birçok ülkesine yayılmıştır. Virüse yakalananlarda hangi belirtilere rastlanıyor? Yeni koronavirüs solunum yollarını etkiliyor. En yaygın belirtileri ise ateş, öksürük ve nefes darlığıdır. Daha ciddi vakalarda zatürre, ağır akut solunum yolu enfeksiyonu, böbrek yetmezliği ve hatta ölüm gelişebilir. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre yeni virüsün kuluçka dönemi, yani enfeksiyonun kapıldığı andan belirtilerin görüldüğü zamana kadar olan dönem yaklaşık 2 gün ila 14 gün arasındadır. Hastalanan kişilerle ilgili yayınlanmış verilere göre hastalık nispeten yavaş bir seyir gösteriyor. İlk birkaç gün ateş, boğaz ağrısı ve halsizlik gibi hafif şikayetler görülürken, birkaç gün sonra öksürük, nefes darlığı gibi belirtiler ekleniyor. Hastalar genellikle 7 günden sonra hastaneye başvuracak kadar ağırlaşabiliyor. Nasıl bulaşır?
Yeni koronavirüs solunum yollarını etkilediği için solunum salgılarıyla bulaştığı düşünülmektedir. Hasta kişilerden öksürük, hapşırık, gülme, konuşma sırasında çevreye saçılan virüs içeren solunum salgısı damlacıklarının solunması hastalığın hızla bulaşmasına neden oluyor. Hastalığın bu şekilde insandan insana bulaşması için 1 metreden yakın temas gereklidir. Hasta kişilerden yayılan virüs içeren solunum damlacıkları havada bir süre asılı kalabilmekte, yeryüzüne çökmekte veya hasta kişinin dokunduğu yüzeylerde önemli süre yaşayabilmektedir. Bu nedenle solunumla veya solunum parçacıklarıyla kirlenmiş yüzeylere dokunulduktan sonra ellerin yıkanmadan yüz, göz, burun veya ağza götürülmesiyle virüs bulaşabilir. Ortak alan veya eşya kullanımlarındaki hijyen faktörleri virüsün yayılması açısından önem kazanmaktadır. Elde edilen veriler doğrultusunda ileri yaş ve eşlik eden hastalığı, astım, diyabet, kalp hastalığı gibi olan kişilerde virüsün ağır hastalık oluşturma riski daha yüksektir. Bugünkü verilerle hastalığın %10 ila 15 oranında ağır seyrettiği, yaklaşık %2 oranında da ölümle sonuçlandığı bilinmektedir. Belirtiler varsa ne yapılmalıdır? Benzer belirtiler mevsim hastalıkları, alerjiler veya grip türlerinde de görülebilir. Hasta olduğunuzu hissediyorsanız kalabalık ortamlara girmeyip öncelikle evde dinlenmeye çalışın. Eğer ateşiniz varsa, öksürüyorsanız ve nefes almada zorluk çekiyorsanız maske takarak sağlık kurumuna başvurunuz. Eğer son 14 gün içerisinde siz veya yakınlarınızdan biri özellikle yurt dışı seyahate çıktıysanız, çıkanlarla temasta bulunduysanız hekiminize bilgi veriniz. Virüsten korunma yolları. Öncelikle el temizliğine özen gösterilmeli ve eller gün içinde sık sık en az 20 saniye boyunca sabun ve suyla yıkanmalıdır. Küçük çocukların da aynı şekilde ellerini ve yüzlerini yıkaması sağlanmalıdır. Doğru el yıkamanın aşamaları şu şekildedir. El ve bilekler su ile ıslatılır. Avuç içine yeteri kadar sabun alınır. Sabun, ellerin bütün yüzeylerine dağıtılarak iyice köpürtülür. El sırtları diğer elin avucuyla ovulur. Avuçlar birleştirilip parmak araları temizlenir. Eller kenetlenip parmak uçları ovulur. Baş parmak diğer elin avucunda ovulur. Parmak uçları diğer elin avucunda ovulur. Eller bol suyla durulanır. Eller temiz bir havlu veya kağıt havluyla kurulanır.
Su ve sabunun olmadığı durumlarda alkol bazlı bir el antiseptiği kullanılmalıdır. Dezenfektanın doğru kullanım aşamaları ise şu şekildedir. Avuç içine yeteri kadar dezenfektan alınır. Avuç içleri ovulur. El sırtları diğer elin avucuyla ovulur. Avuçlar birleştirilip parmak araları ovulur. Eller kenetlenip parmak uçları ovulur. Baş parmak diğer elin avucunda ovulur. Parmak uçları diğer elin avucunda ovulur. Eller kuruduğunda işlem tamamlanır. Öksürürken veya hapşırırken ağız ve burun tek kullanımlık bir mendille kapatılmalı ve ardından mendil mutlaka çöpe atılmalıdır. Dokunmaktan ve el sıkışmaktan, özellikle de öpüşmekten kaçınılmalıdır. Öksüren, hapşıran veya ateşi yüksek kişilerden uzak durulmalıdır. Kapı kolu, asansör düğmesi gibi ortak ve sık kullanım alanı olan yerlere elle temas etmemeye veya sonrasında el yıkamaya özen gösterilmelidir. Ellerin yıkanmasından sonra veya eller yıkanamadığı durumlarda 65 derece üzeri alkol içeren kolonyayla eller ve gerekliyse yüz dezenfekte edilmelidir. Herhangi bir viral solunum yolu enfeksiyonu geçirmekte olan kişinin ağzını ve burnunu tıbbi bir maskeyle kapatması önerilmektedir. Maskelerin önerilen kullanım sürelerine dikkat edilmeli, maskeler çıkarılırken dış yüzeyine dokunulmamalıdır. Mümkün olduğunca kalabalık yerlerde bulunulmamalı, mecbur kalınırsa kalabalık yerlerde geçirilen süre azaltılmalıdır. Çünkü hasta olan insanlarla temas etme olasılığı kalabalık ortamlarda daha yüksektir. Evlerde aile üyelerinin kişisel eşya kullanımına bardak, tabak, çatal, yüz havlusu, yastık ve benzeri özen gösterilmelidir. Sınıflar ve iş yerleri başta olmak üzere kapalı alanlar sık sık havalandırılmalıdır. Kişisel kullanım alanları ve eşyalar sabunlu su veya kolonyalı bezle dezenfekte edilmelidir. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için dengeli ve sağlıklı beslenmeli, yeterli miktarda su tüketimine dikkat edilmelidir. Günlük ihtiyaç duyulan uyku miktarı, önerilen 8 saattir, karşılanmalıdır. Çiftlikler, canlı hayvan pazarları ve hayvanların kesilebileceği alanlar gibi genel enfeksiyonlar açısından yüksek riskli alanlardan kaçınılmalıdır. Gıdalar tüketilmeden önce iyice yıkanmalıdır. Çiğ tüketilen yiyecekler yerine pişmiş yiyecekler tercih edilmeli ve özellikle hayvansal gıdaların iyi pişmesine özen gösterilmelidir. Mecbur olmadıkça seyahatler, özellikle de yurt dışı seyahatlerden kaçınılmalıdır. Seyahate gidilmesi durumunda seyahat sonrası 14 gün boyunca insanlarla yakın temas kurulmamasına dikkat edilmelidir.
Doğru bilinen yanlışlar. Gelin şimdi yeni koronavirüsle ilgili doğru bilinen yanlışların bazılarına bakalım.
Yeni koronavirüsün bulaşmasının önlenmesinde ya da hastalığın tedavisinde antibiyotikler etkili midir?
Hayır, antibiyotikler virüsün bulaşmasını önlemez ya da hastalığın tedavisinde etkili olmaz.
Yeni koronavirüsün saptanmasında termal tarayıcıların etkisi olur mu?
Yeni koronavirüsün hasta ettiği insanların vücut sıcaklığındaki artış termal tarayıcılarla ölçülebilir. Ancak her koronavirüs taşıyıcısı hastalık belirtisi göstermeyebilir.
Yeni koronavirüsün yayılmasına evcil hayvanlar sebep olabilir mi?
Hayır, yeni koronavirüsün kedi, köpek gibi ev hayvanlarından geçtiğine dair bir bulgu yoktur. Ancak hayvanlara temas sonrasında genel temizlik yapılması farklı bakterilerden korunmasına yardımcı olacaktır.
Yeni koronavirüsle mücadelede el kurutucuları etkili olur mu?
Hayır, el kurutucular virüsü öldürmez.
Yeni koronavirüsü önlemek için sarımsak yemek ya da sirke kullanmak etkili olur mu?
Hayır, yeni koronavirüsün önlenmesinde ya da tedavisinde sarımsak ve sirkenin bir etkisi yoktur.
Yeni koronavirüs, Çin'den veya hastalık bulunan diğer ülkelerden gelen paketler ve mektuplarla bulaşabilir mi?
Genel olarak bu virüsler yüzeylerde daha kısa süre canlı kalabildikleri için paket veya kargo ile bulaşma olması beklenmemektedir. Dünya Sağlık Örgütü'nün de bu konuda kısıtlaması yoktur.
Yeni koronavirüsün bulaşmasının önlenmesinde ya da hastalığın tedavisinde burnun düzenli olarak tuzlu suyla yıkanmasının etkisi olur mu?
Hayır, yeni koronavirüsün bulaşmasının önlenmesinde ya da hastalığının tedavisinde burnun düzenli olarak tuzlu suyla yıkanmasının etkisi yoktur.
Yeni koronavirüsün bulaşmasının önlenmesinde ya da hastalığın tedavisinde gargara yapmanın etkisi olur mu?
Hayır, yeni koronavirüsün bulaşmasının önlenmesinde ya da hastalığının tedavisinde gargara yapmanın etkisi yoktur.